Merhaba, Voit BlueMotion serisi 3 farklı modelde üretildi. Bunlar 45 ve 50 santim genişlikte iki farklı bant seçeneği sunuyor. Makineyi çalıştırmaya başlamadan önce üzerine çıkmak gerekiyor. Makinenin her iki tarafında bulunan footpad'lere basarak start tuşuna basmadan önce bekleyebilirsiniz. Start tuşuna bastığınızda makine çalışmaya başlıyor. Çalışmaya başladıktan sonra koşu bandının her iki tarafında kollarının üzerinde yer alan eğim ve hız tuşlarıyla eğiminizi ve hızınızı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda eğim ve hız tuşları ekranın hemen altında da yer alıyor. Ekran dayanıklı akrilikten yapılmış. Ayrıca gözlerinizi yormaması amacıyla ekranın arkasında Blue Backlight teknolojisi kullanılmış. Böylece yazılar çok kolay okunuyor ve ekrana baktığınızda gözleriniz hiç yorulmuyor. Spor yaparken müzik dinlemek için kulaklık takmanıza gerek yok. Cep telefonunuzu veya MP3 player'ınızı doğrudan koşu bandına bağlayarak koşu bandında yer alan dahili speakerlardan ses alıp müzik dinlemeniz mümkün. Antrenmandan sonra kaslarınızı rahatlatmak isterseniz 45 santim bant genişliğine sahip BlueMotion'u tercih edebilirsiniz. Çünkü bu koşu bandında hem masaj hem de sit-up opsiyonu var. Masaj bandıyla kalça, karın ve sırt bölgenize masaj yapabilirsiniz. Sit-up opsiyonuyla da aynı zamanda mekik çekerek düz bir karna sahip olabilirsiniz.
Nasıl ki antrenman öncesinde kaslarımızı ısıtmamız önemliyse, antrenman bittikten sonra da kaslarımızı soğutmamız aynı derecede önemli. Bunun için masaj iyi bir çözüm. Ancak masaj istemeyenler için 45 santim genişlikteki BlueMotion koşu bandının masajsız ve sit-up'sız bir opsiyonu da mevcut. Evinizdeki rutin hayatı hareketlendirmek ve daha sağlıklı olabilmek için BlueMotion serisinin 3 modelinden birini tercih edebilirsiniz.